Merhaba. Bugün denizaltı yapıyoruz. Evet. Değişik bir oyuncak. Daha önce hiç yapmamıştım. İlk denizaltımızı bugün yapıyoruz. Malzemelerimiz bir adet gövde, bir adet hmm, şu insanların çıkıp girdiği şey neyse o. Evet, yan taraflara iki tane e, bunlardan. <laughs> Tabii denizci olmadığım için birçok şeyin ismini bilmiyorum. Ee, bir silah yapacağız bu arada. Bunlar bizim silahımız olacak. Çift namlulu bir top yapacağız. Bunlar silah için gerekli malzemeler. Ee, periskopumuz var. Periskop aşağı, periskop yukarı yapacağız. Bu aşağıya inip yukarıya çıkacak. Büyük bir antenimiz olacak. İki tane torpidomuz olacak. Ve bir de tabii ki pervanemiz olacak. Bu da pervanemizi takacağımız ve içinde hareket edecek olan pim. Şöyle göstereyim. Evet, bu içinde serbest dönüş yapacak. Başlayalım hemen. Bir de sürprizim var. Onu sona sakladım. Ee, önce bunu yapıştıracağız. İsmini öğrenemedim ama kupa diyelim artık buna da. Onu yapıştırdıktan sonra diğer parçaları yapıştıracağız. Yeni bir yapıştırıcı aldım. Çok iyi yapıştırdığını söyledi e, aldığım kişi. Aa, bu çok iyi yapıştırıyor bak, bunu tavsiye ediyorum dedi. İyi, hadi bir deneyelim dedim bakalım. Tabii e, öncelikle beyaz tutkal. Her zamanki gibi beyaz tutkalımızı mutlaka yapıştırıyoruz. Biraz fazla gitti galiba. Bir kısmını alalım. Ve o yapıştırıcıdan da sürelim bakalım yan taraflarına ne olacak bir görelim. Evet, sanırım bununla delmek gerekiyor. Evet, bir deneyelim bakalım. Şöyle takınca evet, hemen yapıştırıyormuş. Tabii hemen yapıştırmasını istemeyiz ama çabucak yapıştırırsa iyi olur.
Evet, şimdi yan taraflarını yapıştıracağız. Bu öbür tarafın, bu bu tarafın şöyle yapıştırıcılarını sürelim. Ortaya nasıl bir denizaltı çıkacak hep beraber görelim. Paylaşsınlar çok fazla oldu. Evet. Aynı şekilde. Fazla tutkallarımızı alalım. Galiba iyi yapıştırıyor gerçekten. Evet, şöyle. Tuttu galiba. Evet, sonunda ben de gerçekten hızlı yapıştıran bir yapıştırıcı buldum. Devam edelim. Şimdi tüfeğimizi yapalım. Daha doğrusu topumuzu yapalım. Bu çift namlulu bir top olacak. Evet, namlular buraya girecek. Evet.
Evet, oldu. Namluları hemen topumuzu buraya, bu aynı zamanda hareket de edebilecek. Hareketli bir top. Daha sonra evet, periskopumuzu takacağız. O da hareketli olacak. Periskop aşağı ve yukarı hareket edebilecek. Periskop yukarı, periskop aşağı ve sağa sola dönebilecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de antenimiz var. Antenimiz biraz dışarıda kalacak. Evet, şimdi küçük torpidoları takıyoruz hemen ön tarafına. Şurada torpido delikleri var. Evet. Torpidoları taktık. Birazcık. Evet. Torpidolarımız tamam. Evet, denizaltı şimdiden güzel görünüyor. Şimdi pervaneyi takacağız. Evet, pervanemiz bu şekilde. Burası daha dar olduğu için çok rahat dönecek. Birazcık dövmemiz gerekiyor. Bir daha da çıkmaz galiba. Öyle görünüyor. Evet, pervanemizi de taktık. Şimdi sürprize geldi sıra. Tabii ee, daha rahat hareket etmesi için ne yaptık? Tekerlek tabii ki hazırladık. Evet. Tekerlekli e, denizaltı mı olur? Şimdi olacak tekerlekli bir denizaltı olacak. Tekerleksiz denizaltı mı olur? Tekerleklerini takacağız ve denizaltımız gümbür gümbür gelecek. Evet, bunu da takıyoruz. Arka tekerlek biraz daha büyük. Biraz hot rod tarzı bir denizaltı bu. <laughs> Evet. Ve denizaltımız hazır. Evet. Gerçekten tarz oldu. Şimdi yakından bakalım denizaltımıza. Evet. Denizaltımız bu.
Ön taraftan çok karizmatik görünüyor. Yarış arabası gibi çok efsane oldu. <laughs> Şöyle bu tarafı çevirelim. Evet, tüfeğini görüyorsunuz. Çok güzel dönüyor. Hareketli bir top. Ateş de edebiliyor. Evet, bayağı güzel bir denizaltı oldu. Arka taraftan baktığımızda pervanesi çok güzel dönüyor. Evet, üstten nasıl görünüyor şöyle. Yandan bakalım. Periskop da bize baksın. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.